Siz paketi önünüze koyduğunuzda e, neler dikkatinizi çekti? Bunlar olumlu öneriler, e, bunların şöyle riskleri var, bunlar vatandaşa direkt faturası kesilecek anlamına gelir dediğiniz nasıl bir tahlil yaptınız hocam?
Evet, öncelikle bu vergi paketinin şu anda teklif halinde ama çok büyük olasılıkla bir değişiklik yapılmadan meclisten geçer hafta sonuna kadar. Yalnız bu vergi paketi dar gelirlinin çok da lehine bir sonuç doğurmuyor. Öncelikle ben hep vergi adaleti açısından yaklaşmaya çalışıyorum. Evet, sermayeyi bir nebze vergileme ve sermayenin aslında istisnalarını, muafiyetlerini biraz azaltma hedefi var. Kayıt dışılıkla mücadeleye yönelik bir hedefi var ama daha fazlasını bekliyorduk. Yani şimdi adalet için çok kazananın çok, az kazananın az vergi vermesi lazım. Evet, çok kazanandan bir şeyler daha talep ediliyor. Zaten hepimiz alacaklıyız bu konuda. Ama az kazananın daha az vergi ödemesini sağlayacak. Şu anda bir teknik ya da bir e, madde aslında görülmüyor. O yüzden vergi adaletinden ziyade şeye bakmak lazım. Yani orta vadeli program da bunu söylüyordu. Acaba şu olabilir mi? Vergi güvenliğini tesis etme ya da vergiye uyumu, gönüllü uyumu sağlayabilme. E, o açılardan da e, daha sonuç alınabilirse, örneğin vergi cezalarının arttırıldığını görüyoruz. Cezalar dolayısıyla bir caydırıcılık olursa, aa evet, o zaman e, seneye bu vakitlerde yine programda görüşürsek o dönemde alınan kararlar isabetliydi ve vergi güvenliği örneğin sağlanabildi ya da kayıt dışılıkla mücadelenin önüne e, bir set çekildi diye düşünebiliriz. Ama şu anda bunlar için erken.
Evet. Mesela hocam dar gelirliye faturanın kesileceğini görebiliriz dediğiniz başlıklar neler?
O yüzden ilk
Hangi başlıklarda, hangi konularda dar gelirliye bu vergi paketi yeni bir yük getirecek sizce?
şöyle e, aslında e, katma değer vergisi ve özel tüketim vergisinden dar gelirliler mağdur. Biliyorsunuz bütün gelir grupları aynı maktu vergiyi ödüyor. O yüzden hangi gelir grubu hangi ürünlere daha çok talep gösteriyorsa böyle bir vergi düzenlemesi aslında şart. Örneğin zorunlu tüketim maddeleri üzerinde gerçekten katma değer vergisi e, gerçekten çok yüksek.
Hı hı.
Ee, şimdi bir dar gelirli hem gelir vergisi ödüyor hem aynı zamanda gelirinin tümünü bu zorunlu tüketim maddelerine ayırıyor ve gelirinin tümünü buraya ayırdığı için müthiş bir K D V yükü altında kalıyor. Ama yüksek gelirli için aynı şeyi söyleyemeyiz. Yüksek gelirlinin gelirin içerisinde bu K D V, yüksek oranlı ödediği K D V dar bir alanı kaplıyor. O yüzden ne yapmak lazım? Gelir gruplarının üst, yüklenmiş olduğu dolaylı vergileri bir kere gözden geçirmek lazım. O yüzden yüksek gelirliği vergileyeceğim ama dar gelirliği korumayacağım. Tam anlamıyla vergide adalet değildir.
Hı hı.
İkisinin bir arada gerçekleşmesi lazım ki şu anda yüksek gelirliği vergilemek, yani yüksek gelirli dediğimiz aslında sermaye kesimi. Tabii onların içerisinde çok yüksek karlı çalışmayan da var elbette. Ama şu var, e, kurumlar vergisinde biraz daha doğruya yakın düzenlemeleri görürken peki düşük gelir grubu için ne yapılıyor aslında? Hep ben üstlenilen, yüklenilen bu artı K D V'nin özellikle geçen yıl Temmuz ayındaki artışından sonra bakın bir yıl oldu. E, geri gelmesini aslında ümit ettim ama şunu net söyleyebiliriz. Vergide adalet mi, vergi güvenliği sağlamak mı, kayıt dışılıkla mücadele etmek mi? Hani bu vergi paketinin amacı. Yoksa e, vergiye gönüllü uyumu sağlamak mı? Hepsinden bir miktar olabilir ama esas amacı elbette hazineye irat, yani verginin mali amacı esas.
Evet, evet.
Şimdi o öyle olunca da gelir grubu arasında e, bu dengeyi kurmak zorlaşıyor.
Hocam
Efendim İbrahim Bey.
şöyle e, şimdi bu vergi, yeni vergi paketi konusunda çalışmalar ilk başladığı zaman ilk başlarda kamuoyuna çok fazla rantın vergilendirileceği konusunda şeyler geldi. E, rant üzerine gidilecek gibi bir e, çok çok kaza, ka, şimdi kazan, kazan şöyle kazancı söyleyeyim.
Çok kazanandan çok vergi alınacakmış gibi mi?
Vatandaşlarımız da bunu şey yapmasın, karıştırmasın. Mesela biraz önce söyledim. A firmasına, A kişisine et kotası veriyor. Adam ne bir kişiyi istihdam ediyor, ne bir ülkeye katma değeri var. Gidiyor dünyadan iki nokta iki dolara alıp bizim et süt kurumuna beş dolara veriyor. bir milyar doları cebe indiriyor, çekip gidiyor. yüzde otuz kurumlar vergisi verdi diyelim sadece.
Hı.
Hiçbir katma değeri yok. Hatta ülkenin fakirliğinin artmasına, fiyatların artmasına da sebep oluyor. Ama mesela Turgut Altınok Yani emlak konuttan büyük neredeyse. Ee, şimdi e, Türkiye'de bu rant üzerine, yani biraz önce söylediğim gibi bu tür bir et, kotalı şey, gayrimenkul rantları filan, bunların toplam bütün, bütününü alın. Bir de çok hani bilindiği için Koç. Adam bir Ford yatırımı yapıyor. yirmi milyar liralık işte beş bin kişiye istihdam yapacak. Şimdi kimi vergilendireceksin? Görüyorsun sermaye dediğin zaman işte binlerce kişiyi istihdam eden, yatırım yapan kalkınma şeyini mi yoksa rantı mı? Hocam bu pakette ranta yönelik bir şey gördük mü?
Hayır, hayır, hayır tabii ki yok. Şimdi şehir rantının yarattığı e, onca e, trilyonlar var. Yani bayındırlık faaliyetlerinin, şehirleşmenin yaratmış olduğu ya da e, şehirleşme evet ama üzerine gelen kamu yatırımlarının yaratmış olduğu bir rant var mesela. E, yok, kesinlikle böyle bir şey yok zaten. Böyle bir vergileme, hani gayrimenkulle ilgili özellikle e, tarlayla ilgili, araziyle ilgili hani böyle bir vergileme yok. Hani konutu geçtik, bu da yok. E, bunun dışında elbette belli bir kar marjını devlet düzenleyemez liberal ekonomi politikası ama verdiğiniz örnek çok değerli. Buradaki kar marjı nedir? E, kimin kaybı çerçevesinde ortaya çıkmaktadır? Çok geniş kitlelerin kaybı çerçevesinde de ortaya çıkmaktadır.
Kaybı.
O yüzden e, bunu tabii ki net bir şekilde üzerine gitmek lazımdı. E, ama vergi paketinde bu da yok. Bir şu var, yap işlet devret modellerine herkes yok. Kamu özel sektör işbirliğinin ortaya çıkartmış olduğu bir takım yatırımlar var. Onlar şu anda kamu yatırımı değil. Yani devlet yaptı, e, işte yeni havalimanı yaptı devlet ya da devlet işte bir köprü daha yaptı şeklinde çok tanımlayamıyoruz. Çünkü kamu özel sektör işbirliği adından belli. Ama topluma maliyetini e, defalarca yine anlattık burada. Sizler de ele alıyorsunuz. Ha, orada ne var? İşte kurumlar vergisi oranı yüzde yirmi beşti, yüzde otuza çıkacak. Örneğin bu var. Ee, ama tabii ki
Yeterli mi bu? Yani sizce
Yeterli mi?
orada da
doğru bir
Matrah vermiyorlar.
gerçekten bir
belirleme mi?
evet, matrah bulunursa vergisi alınır. Kesinlikle. Yani öncelikle bir pozitif matrahın oluşması lazım. Şimdi aslında matrah oluşuyor ilk etapta. Bütün şirketlerde oluşur ama indirilecek giderler, kanunen indirilmesine izin verilen giderler, e, çeşitli bağış ve yardımlar, üzerine istisnaları koyduğunuzda e, geriye matrah da kalmaz. O yüzden vergi ödemeyen şirket sayısı çok fazla. E, yurt içi, küresel, e, yurt içi asgari kurumlar vergisi biraz onu sağlamaya çalışacak. Yani mükellefin öncelikle matrahından istisnalar ve giderler böyle ayrışmadan önce bir yüzde onluk kurumlar vergisini garanti altına almaya çalışıyor. Yoksa zaten o zaman tek tek istisnaları çözemezsiniz. Çünkü bugün elektrikli e, araba yapacağım deseniz istisnayı alırsınız. Ben rüzgar türbünü koyacağım deseniz istisnayı alırsınız. Ya da yatırımın cinsine bağlı, yeşil enerji ise şuysa falan. Burada net bir şekilde e, herkes istisnayı ve muafiyeti alıyor, bütün şirketler. E, her birinin üzerine teknik anlamda da bakmak lazım. Evet, ortaya verilen istisnanın karşılığında acaba ve vazgeçilen vergi gelirinin karşılığında acaba toplum bundan ne kazanmış? Örneğin geleceğimiz işte iklim kriziyle mücadele bundan ne kazanmış gibi.
Evet.
Şimdi e, bunların işte dediğim gibi vergi paketinde izlerini görüyoruz ama gerçekten bir sonucunun çıkması için gerçek anlamda takip edilmesi gerekiyor. Ee, bir de tabii çok gündeme geldi. Biz de bahsettik. Bu serbest meslek kazancı sahipleri, ticari kazanç sahipleri harcamaları ve gelirleri arasında bir korelasyon olması gerekiyor. Yani hiç gelir beyan etmeyip harcamaları milyonları aşanlar, taşıt alanlar, lüks konut alanlar, bunların da aslında ne yapması, ne yapılması gerekiyor? Nereden buldun cinsi bir soru sorulması gerekiyor. Yani izahat gerekiyor.
Evet.
Yine bu aynı şekilde neye bağlı? Düşünce olarak e, hepimizin özellikle vergide adalet için peşindeyiz bunun ama hangi açıdan önem arz ediyor? Elbette takip edilebilecek mi? Özellikle E-Devlet'ten, e-Tapu'dan e, izah, izaha davet açısından, o kişiye ulaşıp ulaşılmama açısından mutlaka bunun takip edilmesi gerekiyor. Yoksa kağıt üstünde kalır. Vergi adaleti ya da gelir dağılımında adalet gibi buradan beklediğimiz sonuçların e, çok da gerçekleşmediğini görürüz yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam değerli katkınız için. Sağ olunuz. Görüşmek
Ben
Sağ olun.
üzere.
teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Profesör.